Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım dört on Kasım arasında sevgili kovaları neler bekliyormuş? altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili kovalar. Hadi in bakalım. İlk kartımızda başlayamadık bile. Neden? İlk iki kartınız düştü zaten. Sevgili kovalar. Vallahi düştü. Bir tanesi e, Ritzer. Asaların şövalyesi. Bir tanesi de benim doğum kartım güneş kartı. E, ilk ikisini direkt e, yorumlayayım sizlere. İlk olarak asaların e, şövalyesiyle başlayalım. Asaların şövalyesi bu dönem sizi heyecanlandıracak bir takım olaylarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönem hayatınızın e, bir hareketlilik içerisinde ilerleyeceğini, bir, hatta bir hengame veya tatlı bir takım telaşlar içerisinde ilerleyeceğini sembolize eder. Fakat a, bunların arasında der ki a, birazcık hmm, çok eğlenceli de olacaksınız, güler yüzlü de olacaksınız. Fakat hani derler ya palyaço, işte yüze hep güler ama içi kan ağlar gibilerinden. Bazen böyle motivasyonunuzu bu dönem özellikle e, motivasyon konularında birazcık böyle zıplamalı bir dönem geçirebilirsiniz. Ve der ki bu dönem kesinlikle ve kesinlikle dürtülerine e, sahip çıkmalısın sevgili kova der. Çünkü eğer dürtülerine sahip çıkamazsan bu dönemde a, sende agresifliğe yol açar ve bu agresiflik sonucunda da e, tamam gerekli insanları kırdığın zaman bir e, problem yok. Fakat farkında olmadan, elinde olmadan a, sevdiğin insanların da kalbini kırabilirsin der. E, o yüzden de hmm, bu dönem dürtülerine birazcık daha sahip çıkmaya çalış, çalışırsan çok daha iyi olur der. Aynı zamanda bu dönem e, özgüvenimizin aslında çok yerinde olacağı, hatta hmm, bazı e, bazı kovaların da bu dönem aslında sporla birazcık böyle haşır neşir olmaya başlayacağı, yavaş yavaş haşır neşir olmaya başlayacağı dönemi sembolize eder. Veyahut eğer spora başlama e, planınız varsa bu dönem kesinlikle tam zamanı başarılı olacağınız bir dönemi sembolize eder sevgili kovalar bu kart. Geldik güneş kartı. Güneş kartı hamilelik, çocuk doğumu, Aa, ne diyebiliriz aynı zamanda? Sevinç, başarı, kutlama, pozitif, işte vize mi? Vizenizi alırsınız, vatandaşlık mı? Alırsınız. İşte e, ne bileyim sınav, sınavdan başarıyla iş mülakatın, mülakatın, mülakatından iyi bir şekilde geçme. Yani pozitif hemen hemen her şey vardır e, güneş kartının içinde ve aynı zamanda der ki parasal anlamda kar ve büyümeyi sembolize eder. Zam alma, yükselme, e, seviye atlama kariyerde sembolize eder. Güneş kartı. Hadi bakalım, en eski destemdeyiz. Buradan da bir iki tane kart çekelim sevgili kovalar için. Oo, sevgili kovalar. Kılıçların altılısı geçiş dönemini sembolize eder. Ve iyiye bir geçiş dönemini aslında sembolize eder. Çünkü bu tarafa doğru gidiyor bak, bakın. E, der ki e, kafan, belki de psikolojin bu dönem seni belki rahat bırakmıyor olabilir. Veyahut modun devamlı böyle gidip geliyor olabilir. Fakat geçiş döneminden sonra çok daha durulacağın, böyle sakin artık a, tamam oldum diyeceğin veya güneş altında yerimi buldum diyeceğin e, bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda mahalle, şehir, ülke değiştirmeyi sembolize eder bu kart. Ee, ve bazı kovalar için der ki iş veyahut aşk konusunda. Der ki eğer önünde ayrılık seçimi varsa ayrılık senin için iyi seçim sevgili kova der bu kart bizlere. Ee, aynı zamanda da sağlık konusunda da eğer ufak tefek üstümüzde böyle kırgınlıklar vesaire hastalıklar varsa der ki çabuk atlatırsın. Ee, sağlığa kavuşmayı, iyi sağlığı sembolize eder aynı zamanda. Bakalım. Ve çok önemli nokta, üstünü çizerek gideyim kılıçların altılısı için. Der ki bazı olayları, bazı insanları artık geride bırakmanın zamanı geldi. Aa, sevgili kova. Çünkü bu insanlar veyahut olaylar Aklınızın bir yerinde geçmişten bir olay vardır. Halen arada aklınıza geliyordur mesela. Diyor ki bazı şeylerden ayrılmanın vakti geldi artık. Yani geride bırakmanın zamanı geldi. Üstüne çok düşünmenin e, sana bir faydası olmuyor. Bilakis senin ilerlemeni yavaşlatıyor der. E, bu olaylar veyahut insanlar. Bunları artık sevgili kova geride bırakmanın zamanı geldi der. Kılıçların altılısı bize. Bir de bu aralar böyle hafta sonu kaçamağa maçamağa bir yerlere böyle fink fink gezmeye gidebilirsiniz sevgili kovalar. Hadi bakalım. Bu destenin son kartı sevgili kovalar için. Uuu, İmparatoriçe. İmparatoriçe de diyor ki yani ya bu ay kesin doğurursun sen diyor. Sevgili kova diyor. Ya da hamile olduğunu öğrenirsin diyor. İkisinden birisi. Doğum, hamilelik, aa, ne diyebiliriz? Kar, bolluk, zevk, büyüme, şehvet, güzellik. Güzellikle bu dönem çok uğraşacağınız, kendinizle çok böyle uğraşacağınız, hatta bazı kokaların, bazı kovaların kokoş diyebileceğimiz e, modda olacakları e, dönemi sembolize eder. Güzellik merkezine gidebilirsiniz bu dönem. Bakımdı, cilt bakımıydı, ufak tefek estetik operasyonlardı veya dişle alakalı bir, bir yerlere gidebilirsiniz. Yani güzelliğinize, kendinize yatırım yapacağınız bir dönemi sembolize eder. Hanımefendilerin kendini inanılmaz derecede seksi, beyefendilerin inanılmaz derecede karizmatik, her iki tarafında inanılmaz derecede özgüvenli olacağı bir dönemi sembolize eder. Özellikle a, sanat, müzik, modayla uğraşan ve tarımla uğraşan arkadaşlar için ekstra iyi bir karttır. Tarımı en son söyleyeceğim. Ee, yaratıcılık, sanat, müzik, moda, çok güzel eserler ortaya çıkartabilirsiniz. Ee, sevgili kovalar, bunlardan biriyle uğraşıyorsanız eğer bu dönem. Aa, tarım konusunda hasatın bereketli olacağını, çünkü nedir? Ee, İmparatoriçe doğurganlığı sembolize eder. Aynı zamanda çocuk isteyen kovalar için de e, eğer çocuk planınız varsa bu dönem tam zamanı, çünkü doğurganlığın had safhada olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda libidonun da yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder İmparatoriçe kartı. Hadi bakalım, geldik en ufak, en minnoş desteme sevgili kovalar için.
Tılsımların ası. Paranın en büyüğü diyor yani. Yeni bir takım iş görüşmeleri olabilir. İşle alakalı veyahut parayla alakalı, mirasla alakalı veyahut nafaka olur. E, veyahut mahkemeden bir para alacaksınızdır karşı taraftan. E, bunun olumlu sonuçlanacağını aynı zamanda şanslı dönemi sembolize eder ve der ki evren yardımı geldi sevgili kova der bu kart bizlere. Aa, negatifinde ise e, ilişki ve iş konusunda aslında yani negatif pozitif olarak yorumlamamam lazım. Çünkü e, kimisi için pozitif olabilir e, bu karar, kimisi için de negatif de olabilir. Der ki hem iş hem aşk konusunda tamamıyla win-win çıkar ilişkisi. Her iki tarafında kazanacağı çıkar ilişkisini sembolize eder veyahut e, ilişkinizin aslında aşka dayalı değil de çıkara dayalı olduğunu öğrenebileceğiniz bir dönemi veyahut iş konusunda da ortaklığınızın veyahut çalıştığınız yerde e, e, sizden bir çıkarları olduğu için e, sizinle devam ettiklerini veya iş konusunda da ortağınızın sizden bir çıkarı olduğu için sizinle devam ettiğini öğrenebilirsiniz bu dönemde. Aşk konusunda da keza. Hadi bakalım. Son kartımız sevgili kovalar için. Uuu, kılıçların beşlisi. Sevgili kovalar, kılıçların beşlisi hırsı sembolize eder ve der ki her ne olursa olsun hırs. Her ne olursa olsun hırs diyor da bu da işte yani aslında uyarıyor. Tamam evet diyor sevgili kova, hırs belli bir yere kadar güzel bir şey. O sınırı geçtikten sonra artık bir takım şeyleri kaybetmeye başlarsın diyor. O yüzden diyor o hırsın diyor dengesini diyor iyi ayarla. E, bu dönem birileriyle ağız dalaşına girebilirsiniz. Arkadaşınız olur, aileniz olur, eşiniz olur, e, ilişkide olduğunuz hayat partneriniz olur. Der ki a, her halükarda kazanan olursun sevgili kova. Fakat bundan önce şu soruya cevap ver. Gerek var mı? Bu dönem birileri sizden af dileyebilir veya siz birileriyle barışma arzusu içinde olabilirsiniz veya siz birilerini affetme arzusu içerisinde olabilirsiniz sevgili kovalar. Ve sağlık konusunda aslında çok özel bir karttır. Der ki amansız bir hastalıkla savaştan zaferle ayrılmayı sembolize eder bu kart sevgili kovalar. Evet sevgili kovalar, sizler için dört on Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.